Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bekir ve bugün sizlerle birlikte Uncharted Drake's Fortune'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hazine mahzeninde kalmıştık. Çok takıldığım bir yer vardı, oraya geçememiştik. İsterseniz oradan hemen devam edelim. Yani nefret etmeye başladım şu oyundan artık. <clears throat>
Sully, duyuyor musun? Ah, yanıt yok.
Yanıt yok. Hop, çok güzel. Dön şuradan, dön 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 dön. Çok güzel. Hop şöyle. Çok güzel. Yukarı çıkalım buradan. Buradan şuraya sanırsam. Ya da buraya değil. Ha, buraymış.
Drake'in haritasının köşesinde Roma rakamları var. Bunun bir anlamı olmalı.
Şimdi bir buradan mı buradan mı? Bir dakika. Oradan gidemeyiz hiçbir türlü. O yüzden buradan. Burada var ya, yandık mı oyun biter ya. Çok güzel. Ha, burada kendi gitti.
Hey, başardım! Ha, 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 ha! Tamam, sorun yok.
Son anda bastım bu arada ya. Şuraya gideceğiz. Galiba. Hayır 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 hayır. Ben otobüsçüyü öldüreceğim. Bu repliği de bir yerden hatırlarsınız umarım. Nereden gideceğiz oğlum gene? Oğlum tırman şuraya. Lan eşik var, tırmanmıyorsun. Ne sakat adamsın sen Nathan ya.
Oğlum ne oluyor? Allah Allah. Bak bir dakika, buna arasında durabiliriz. Oğlum arasında duruyorum, arasında arasında. Bak ara ara ara. Bak ara. Geç abi şuraya. Sokarım böyle işe ya. Bu ne? Ha. O.
Aa! Ha. Tamam.
Pekala. Pekala. Vay be. Vay be. Oraya nasıl çıkacağımızı biliyoruz artık yani. Kanser olmalarımızdan. Allah'a şükür kurtulacağız buradan abi. Bir an önce kurtulmak istiyorum. Lütfen çabuk.
Bu kapıyı açabiliyor musun bir bak. Burada bekleyeceğim.
Bak kapıyı açabiliyor musun bir bak. Burada bekleyeceğim.
Ne oluyor ya?
Harbi kim o ya? Götten bacaklı. Tık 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 tık. Şurayı bir an önce bitirmek istiyorum. Gene bitmedi çünkü. Sen de var ya. Ha. Böyle oğlum
Sağ ol Nate.
asansör düşürüyoruz, kapı açılıyor. Bu ne saçma bir iş lan. O ne lan? Ha şeymiş. Oğlum ne oluyor? Yanlış bir şey mi yaptım? Ha.
Hey beyaz çocuk! Hayatta kalan son kişi altına alın. Kaybettin. İkisini de öldürün.
Bu iş gitgide güzelleşmeye başladı.
Bu nereden geldi lan? Ver abi bana vesi. Neredesin? Aa, dibimdeymişsin. Göster. Ne? Ha, çok güzel. Nereden geliyorsun? Bir kere gel gel gel. Bir kere vurayım sana. Bir tane daha. Bir tane daha lütfen. Göster göster. Çok güzel. Bir mermim kaldı. Onu da sana vurayım. Çok güzel. Sen de aç ağzını.
Oh çok güzel.
Tamam. Oo, yeni oyuncak.
Yeni oyuncak derken?
Pekala.
Yok muydu? Bu ne lan? Korktum oğlum, ne yapıyorsunuz takır tukur ya. Ses çıkıyor, çocuklar uyuyor ya evde. Bakalım nereden gideceğiz? En son buradan galiba. Neredesin sen? Salak. Salak ya.
Galiba yukarıda bir tür merdiven mekanizması var.
Tamam. Tam merdiven mekanizması var. Gel ben karıyı kaldırayım. Karı beni kaldırsın. Tamam anladım merdiven. Ha, bir yere vuracağım galiba. Aa, böyle, aa bir dakika bir dakika. Rastgele gördüm bu arada. Aa oraya çıkamıyoruz ama. Bir yerden yolu var mı? Sanırsam olabilir. Evet. O ya yeter yeter yeter.
Tamam.
Fazla vuruyorlar bir de, sıkıntı orada. Az vursalar neyse.
İşte orada.
Sen vura dur, vur vur. Vur anamı. Ya bir gelsene sen. Sen gel ya. Oğlum vursana, vurmuyor. Allah çarpsın vurmadı. Kontrol edilmiyor sana, yemin ediyorum kontrol edilmiyor. Onu öldüreceğim, öyle şey yapacağım. Oğlum bozuk mudur nedir ya? Oradaki adam ölü zaten.
Bu tarafta.
Bu da ölmedi hala ya.
İşte orada.
Kimse yok değil mi? Tamam. Var mı bir dakika? Yok. Oğlum şuraya tırman, şuraya. Heh. Bir dakika ya. Ne oluyor oğlum?
Pekala.
Öleceğim, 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 öleceğim. Tamam burası güvenli yer en azından. Dur şu enayiyi öldüreyim ben. O bombacı nerede? O bombacı nereden vuruyor ya? Bir dakika bulacağım ben onu.
Umarım bir yere varır.
Nerede? Şurada. Ne oluyor lan? Ya bu piç nerede ya? Ağzımı bozdurdu illa. Valla ağzımı bozduruyor ya.
Dedim seni.
Pekala.
Abi herifin nerede olduğu da belli değil. Yani uyuz etti beni ya. Nereden vuruyor oğlum bu? Bana bir gözüksene, sen nereden vuruyor? Şuradaki mi?
Wow!
Bir o var. Evet. Evet. Çok güzel. Kapı açılmıyor. Kolaydı. Bura açılmıyor. Yukarı çıkalım bakalım.
Bir de burayı deneyelim.
Bir de burayı deneyelim. Oo, bir yere geldik lan. Neresi lan bura? Gene mi bulmaca? Allah rızası için bulmaca verme artık.
Burada hiçbir şey yok.
Evet. İnşallah.
Bu iş kabak tadı verdi artık.
Ne bir şey gördü. Oha, bir dakika.
Nate?
Samuel Drake? Samuel Drake mi?
Drake bu.
Of. Tam tahmin ettiğim gibi.
Hazineyi hiç bulamamış. Burada ölmüş demek.
Vay be.
Büyüklük buraya kadarmış. Hayatını boşuna harcadı.
Nate. Gitmeye hazır mısın?
Evet. Hiç olmadığı kadar.
Vay be Samuel Drake.
Bir çıkış yolu olması gerek.
17. kısım Mahzenin Kalbi. Arkadaşlar burada bitirelim. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.